Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba. Kadın Futbolcular Derneği. Merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Sayın Bakanım, gazeteciyim ben.
Hoş geldiniz.
Başkan abi, biraz geniş alın da rahat rahat hepinizin önünde çalışalım.
Bedri Bey.
Arkadaşlar biraz daha geniş alalım.
Arkadaşlar. Hepinizi döverim.
Beraberdik. Nasıl geçti biraz? Programlar.
Orayı bırakalım.
Ya hangi risk varsa o riskin üstesinden gelebileceğime inandım.
Hocalığını her zaman bir kenara bırakıp abla gibi davranan, bunu ablamdır diye söylemiyorum ama çok duygusal bir yapısı var.
iki bin on beş yılında Ağrı Kadın Futbol Takımı'nı kurma girişimlerinde bulundum.
Kızlarımızın hayatını neden değiştirmiyoruz? Sadece futbol oynamak, sporcu yetiştirmek değil ki aslında. Güçlü kadınlar, güçlü Türkiye'nin teminatıdır. Ve çok güçlüler.
Çoğu zaman köydeyim yazın, kışın arada bir geliyorum. Aileme destek oluyorum.
Mücadeleleri, emekleriyle yokluktan gelip mucizelere imza atan futbolun cesur kızlarına Sayın Genel Başkanlarımızın, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Sayın Devlet Bahçeli'nin burada size sevgilerini iletiyorum. Ben bir anneyim. Konu kız çocukları olunca bana ne derlerse ben oradayım.
Ali Bey'i bekliyoruz.
Bekliyoruz. Peki ödülü kimler alacak?
Ebru iyi bir orta saha oyuncusu olduğunu gösterdi. Beklediğimiz kanattan gelmedi, ters kanattan geldi.
Dudullu Spor Kulübü Başkanı Sayın Mustafa Bülbül.
Galatasaray Petrol Ofisi ve milli takım oyuncusu Ebru Topçu. altı Şubat felaketinde bölgeye yardımları ve o bölgedeki kadın futbolculara sahip çıkarak
Yılın umut vadeden genç futbolcusu ödülü ve ödül kime gidiyor?
Sayın Ebru Topçu'yu, İsmigül Yalçıner'i bu ödülü almak üzere bu isimleri davet ediyoruz.
Şöyle. Buyurun.
Ya ben kızlarla bu pozu vereceğim.
Tabii. Lütfen.
Tebrikler. Çok teşekkür ederiz.